Ebeden, dededen ve babamdan gelen e, güreşi temsil ediyoruz biz. E, ben Ferhat Yiğit'in amcasıyım. Ferhat Yiğit, Özgür Yiğit, Ferami Yiğit, Hasan Yiğit. E, ben bunlardan gurur duyuyorum. Bunlar da e, Adem Uysal hocamız yardımcı olarak Ferhat Yiğit Türkiye şampiyonu oldu. Türkiye şampiyonasından sonra Avrupa şampiyonasına gitti. Avrupa şampiyonasında üçüncü oldu. Türk bayrağını Avrupa'da da dalgalandırdı. Bundan gurur duyuyorum.
iki bin dokuz iki bin on dokuz yıllar arasında e, güreş yaptım. Bu zaman zarfı içerisinde sayısız başarılara imza attım. Bunların içerisinde Türkiye şampiyonlukları, uluslararası arenalarda madalyalar. Birçok kez ülkemi temsil ettim. Güreşe başlama nedenimse e, ta aileden, atadan geliyordu. Bu e, güreşe başlama nedenlerimin arasındaki en önemli faktör amcamdı. Amcam Hasan Yiğit iki bin üç iki bin on beş yıllar arasında milli takımda ülkemizi sayısız kez temsil etti. E, büyük bir rol oynuyor benim güreşe başlamamdaki sebepte. Ben, amcam ve üç tane yeğenim, beş tane ailemizde milli sporcu var. Yaklaşık beş yüzün üzerinde e, madalyamız var.
Ben Mustafa Karaboğa'nın babasıyım. Ben Erdal Karaboğa. Oğlumu Adem hocamız keşfetti. Güreşlere hazırladı. Önce Türkiye birincisi. Şu anda Allah nasip ederse dünya şampiyonasında mücadele edecek. Ülkemiz için güreşmeye devam edecek.
Yeğenim Ferhat Yiğit U on beş Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü olarak bayrağımızı göndere çektirip, e, ülkemize bronz madalya kazandırdı. Bunda emeği hiçbir zaman esirgenmeyecek olan Adem Uysal hocamıza ve eşine teşekkür ederiz. Mustafa Karaboğa da inşallah Avrupa, e, Dünya Şampiyonası'nda İstiklal Marşımızı okutup bayrağımızı göndere çektirecek. Büyüklerimizin desteklerini bekliyoruz her zaman için.
Geldik işte Ferhat'ın e, ve diğer aile mensuplarının madalyalarını gördük. Ben de bilmiyordum aslında bu özelliklerini. Bütün aile aslında sporcuymuş. Sporcu bir aileden yetişen e, bir çocuğumuz Ferhat. İnşallah e, bundan sonra da e, kendisi büyük başarılara imza atacak. Ondan şüphemiz yok. Çevresindekilere, İskilip'tekilere, köydeki çocuklarımıza, gençlerimize mutlaka iyi örnek olacak inşallah. Ben tekrar e, başarılarının devamını diliyorum. Allah gücünü kuvvetini artırsın. E, ailesine de tebriklerimi sunuyorum tekrar.
Bulgaristan Sofya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Şey, ülkeme bronz madalya kazandırdım. İnşallah daha ileride dünya ve olimpiyatlarda şampiyon olmak.
Oğlum Ferhat Yiğit Avrupa'da derece yaptı, üçüncü oldu ve Adem Uysal hocamız, teşekkür ediyorum Adem Uysal hocamıza. Onun sayesinde üçüncü oldu, gururlanıyorum.
Ben de abilerim gibi milli güreşçi olacağım ve ülkeme madalyalar kazandıracağım.
Bu köyümüz pehlivan yatağıdır. Beş tane milli sporcu çıkmıştır. Bayrağımızı uluslararası güreşlerde hep göndere yükseltmiştir. Bu da bizi hep gururlandırmıştır Allah'a şükür. Bu köyümüzden çıkan beş büyük pehlivan da bu amcamızın torunlarıdır. Amcamız da büyüklerimizden duyardık. Çok büyük pehlivanmış. Babası da büyük pehlivandı.
Evet. Babam da çok yiğit pehlivandı. Torunlarım da aynı güreşçi pehlivan.
Türkiye üçüncüsü çıkan Ferhat'a e, köyümüzde karşıladık. Yani aynı aileden dört beş tane Avrupa birincisi çıkan Ferhat'a teşekkür ediyoruz. Aynı aileden Avrupa birincilikleri olan ve şampiyonlar olan üç dört tane güreşçimiz vardır. Bu güreşçilerimize, milli takımımıza, hocamıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.